Merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar. 3-9 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, gezegeniniz Mars Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Bu da bu dönemde sizi oldukça enerjik hale getirebilir. Özellikle geleceğinizle ilgili konularda daha hırslı ve kararlı olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili mücadeleleriniz bu dönemde artabilir ve enerjinizi bu alanlara yöneltebilirsiniz. Evet, geçtiğimiz hafta Terazi burcunda yeni bir ay doğdu. İlişkiler, işbirlikleri ve bunlarla ilgili konular önümüzdeki süreçte gündeminizde daha fazla olacak gibi görünüyor. Bu haftanın ilk iki günü Ay Akrep Burcu'nda, biraz daha finansal konulara odaklanabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren ise Ay Yay Burcu'na geçecek. Özellikle uzak hedefleriniz, eğitimle ilgili konular, yayıncılık, medya ile bağlantılı kavramlarla ilgili konular yoğunlaşabilir. Enerjinizi kontrol etmekte zaman zaman zorlanabileceğiniz bir hafta. Çünkü Mars-Jüpiter karesi zaman zaman aşırı tepkisel olmanıza, aşırı enerjik olmanıza neden olabilir. Özellikle ilişkilerinizde bu dengeyi korumaya çalışmalısınız. Ayın 7'sinden itibaren Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. 24 Ekim'e kadar Merkür Terazi burcunda olacak. Bu da tabii ki size ilişkiler alanında, işbirlikleri alanında fayda sağlayacak gibi görünüyor. İşbirlikleri, anlaşmalar, sözleşmeler, yazışmalar, imza gibi kavramlar rahatlıkla Merkür Terazi burcunda ilerlerken yapabilirsiniz. Evet, hafta sonunda Güneş-Plüto karesi bir öncü burç olduğunuz için sizi de etkileyebilir. Özellikle otorite pozisyonundaki kişiler, hukuksal bazı konular ya da kariyerinizle bağlantılı güç mücadelelerinin yoğun etkisine altında kalabilirsiniz sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bazı aile üyeleri, ebeveynler, olgun yaştaki kişilerle ilgili ilişkilere de dikkat etmekte fayda var. Hafta sonundaysa Ay Oğlak Burcu'nda, evet, aile, ebeveynler ve aile büyükleriyle ilgili konuları ve bunlarla ilgili bazı sorumlulukları ve görevleri de gündeme getirebilecek gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.